Merhaba, bu dersimizin konusu login ekranı. Bilteks programı kurulduğunda masaüstünüze ve başlat, programlar, Bilgüzar yazılım yoluna kısa yollarını atar. Şimdi masaüstümüzde bulunan kısa yoldan Bilteks'e girelim. Bu ekran login ekranımız. Kullanıcı adımızı, parolamızı ve veri tabanı ile ilgili bir takım bilgileri girmemizi sağlar. Bunları birazdan ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Bilteks kurulduğunda otomatik olarak iki adet kullanıcı ile başlar. Birincisi ekranda da görüldüğü gibi varsayılan kullanıcımız olan genel isimli kullanıcıdır. Parolası 1'dir. İkincisi ise sistem yönetimi yetkilerine sahip olan admin isimli kullanıcıdır. Yine admin'in şifresi de 1'dir. Admin ile yapabileceklerimiz ve yeni kullanıcı açma, yetkilendirme gibi konuları daha sonra ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Şimdi ekranımızı tanıyalım. Bu kısımda kullanıcı adımızı ve parolamızı girmemizi sağlayan alanlar var. Seçenekler kısmını açtığımızda ise sunucu adında bir alanımız ve varsayılan veri tabanına git isminde bir kutucuğumuz var. Sunucu. Bu alana Bilgüzar Server'ın çalıştığı bilgisayarın IP numarası veya sunucunun ismini yazmalıyız. Örneğin 192.168.1.8 gibi. Eğer Bilgüzar Server bu bilgisayarda değil ise bu alanı boş bırakabilirsiniz. Varsayılan veri tabanına git seçeneği ise eğer Bilgüzar Server'ınızda devir ve benzeri işlemlerden dolayı birden fazla veri tabanı varsa bu seçenek seçili değilken önümüze Bilgüzar Server'da tanımlı olan veri tabanlarının listesi gelir ve bu veri tabanlarından hangisine girmek istediğimizi sorar. Eğer seçili ise varsayılan veri tabanına size herhangi bir şey sormadan direkt girer. Şu anda benim bu şekilde birden fazla veri tabanım olmadığı için ne seçtiğim önemli değil. Bilgüzar Server'da şu anda bulunduğum bilgisayarda olduğu için buraya da bir şey yazmıyorum. Parolamı da yazdıktan sonra tamama basarak programa giriyorum.